Fas'ta hüküm süren ilk İslam hanedanı İdrisilerin başkenti Zerhun, kültürel yapıları ve ihtişamlı tarihiyle adeta unutulmayı reddediyor. Fas'ın kuzeyinde Fes-Meknes arasında yer alan şehir, adını ülke tarihinde iz bırakan İdrisilerin kurucu lideri Mevlay İdris Zerhun'dan alıyor. Mevlay İdris tarafından bir dağın eteğinde iki tepeye kurulan şehrin yakınlarında Volubilis antik kentinin kalıntıları bulunuyor. Mevlay İdris'in mezarı da Zerhun'un merkezinde yer alıyor. Zerhun'un tarihi üzerine araştırmalar yapan Abdülhak Elbel, geçmişten bugüne şehrin önemine ilişkin açıklamalarda bulundu.
مولاي إدريس.
Şehrin kurucusu Ehl-i Beyt soyundan gelen Mevlay İdris'in Mekke yakınlarında yedi yüz seksen altı yılında meydana gelen Fas Savaşı'ndan sonra Mağrip'e göç ettiğini aktaran Bel, burada dönemin en büyük Amazik yani Berberi kabilesi Evrebe'nin lideri Abdülhamid el-Evrebe tarafından sıcak bir şekilde karşılandığını söyledi. İdris'in orduyu birleştirmek için Evrebe kabilesinin liderinin kızı Lalla Kenza ile evlendiğini kaydeden Bel, Fas'ta modern devlet anlayışıyla kurulan ilk Arap İslam devletinin arkasında Mevlay İdris vardı ve ordunun başına geçerek tüm gücünü bu bölgede İslam dinine hizmet etmeye adadı dedi. Bel, ikinci. Mevlay İdris tarafından Fes kentinin kurulmasıyla Zerhun'un etkinliğinin Fes'e kaydığını söyledi.